Merhaba arkadaşlar. Temel İnşaatı dersinin yüzeysel temellerle ilgili son konusu radye temellere bir göz atacağız. Radye temeller yapı alanını tamamen kaplayan temeller. Aslında bir nevi döşeme gibi de düşünebilirsiniz. Zemin kat döşemesi ama tabii normal döşemeden daha kalın, donatısı daha farklı bir döşeme türü ve olduğu gibi yapı yükünü zemine aktarıyor. Ne zaman kullanıyoruz radye temelleri? Genellikle yapı yükleri fazla ve zemin koşulları kötü ise, zemin değişkense, heterojense ve aşırı farklı oturma varsa, olası ise yanal yüklerin etkimesi, etkimemesi değil etkimesi durumunda, kaldırma kuvvetlerinin büyük olduğu, yeraltı su seviyesinin temel tabanının üzerinde olduğu durumlarda tercih ettiğimiz bir temel sistemi. Bu şekilde de gördüğünüz gibi yapının tüm alanını kaplayan bir temel tipi. Donatı düzenini görüyorsunuz burada. Şunlar düşey donatılar, sonradan yapılacak olan perde duvar donatıları. Çünkü burada bir bodrum var. Bodrumda da yanal basınca karşı, yanal toprak basıncına karşı perde duvar yapıyoruz. Aslında bir istinat duvarı gibi de bir görev görüyor oradaki perde duvar. Yanal toprak basınçlarını karşılıyor. Diğer işte kolon donatıları buradan çıkmış. Bu buna benzer e, imalat yapılıyor. Ne türleri var bu radye temellerin? Nasıl e, imal edilebilir? Bir mesela en çok kullanılan basit plaklı radye temel. Bunun işçiliği çok kolay olduğu için bildiğiniz döşeme imal ediliyor. Ama burada bir durum var. Kolon altlarına gelen e, ta, kısımların daha belki e, şurada gördüğünüz gibi, ikinci kısımda gördüğünüz gibi biraz daha belki kalın yapılabilir. Burada ama ne yapılıyor? İşte kolon altına e, gelen kalınlıklar neyse olduğu gibi bu devam ediliyor. Güvenli tarafta kalmak için. Dolayısıyla radye plak kalınlığı biraz artıyor. Ama şu mesela biraz daha ekonomik bir çözüm birinciye göre. Ama bunun da nesi fazla? Gördüğünüz gibi işçilik fazla. Onun yerine tam tersi imal edilebiliyor. Kirişli radye temel. Bu da çok yapılan bir uygulama. Ee, kolonların geçeceği yerlerde kirişler e, devam ederek bu altları kolonların kalınlaştırılmış oluyor. Ya da işte ilk resimde gördüğünüz gibi bir e, bodrum varsa bodrumda yine perde duvarla geçiş sağlanabiliyor.
Taşıma gücü açısından nihai taşıma gücü genel taşıma gücü denklemiyle çözülebilir bu şekilde. Ve burada e, radye temelin en büyük avantajı şu üçüncü terimdeki B. Radye temelin genişliği çok fazla olduğu için bu Q U'yu çok aşırı derecede büyütebilir. Özellikle granül zeminlerde çok büyük taşıma e, gücü değerleri elde ederiz. Net taşıma gücüne göre hesap yapmak gerekiyor. Çünkü yüzeysel, diğer yüzeysel temellerde olduğu gibi değil, çok büyük bir kütleyi dışarı çıkartıyorsunuz, kazı yapıyorsunuz. Gamma çarpı D F dediğimiz, hele bir de bodrum falan varsa e, bunu şu değerden Q U'dan çıkartmanız gerekiyor ve güvenlik sayısını ona göre hesaplama, güvenli e, izin verilen taşıma gücünü ona göre hesaplamanız lazım. Güvenlik sayısı da genellikle üç alınabilir. Bir ekstrem durum var. Fi'nin sıfır olma durumu. Fi sıfır olduğu zaman hatırlarsanız taşıma gücü katsayıları fi'ye bağlı. Neydi? E, N gamma sıfırdı. N gamma sıfır olursa şu üçüncü terim gitti. Üçüncü terim gidince burada B nin bir etkisi, yani genişliğin bir etkisi üçüncü terimde kalmadı. Ama şekil faktörlerini genel taşıma gücünden hesaplayacak olursak ve derinlik faktörlerini yerine konacak olursak şu şekilde B'nin etkisi ama bir üçüncü terimdeki kadar olmamakla beraber düzenleyecek olursak e, fi sıfır için şu şekilde izin verilen e, net taşıma gücünü yazabiliriz. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Bunun yanı sıra S P T deneyini kullanarak da, S P T taşıma gücü kas, S P T N darbe sayılarını kullanarak da bulunabilir. Neymiş? Net taşıma gücü N altmışa bağlı, bakın N altmışa bağlı ve bir F D derinlik faktörü var ve B genişliği var ve yirmi beş milimetrelik oturma için izin verilen oturma değerine karşılık, burada tabi izin verilen oturma şu, pardon, karşılık bir katsayı. Bu genellikle işte yirmi beş elli milimetre civarlarında, radye temellerde elli milimetre. Ee, burada tabi belirli sınırlar var. Yani bunu alıp yazıp kaç çıkıyorsa yazmıyoruz. Şunu karşılaştırmamız lazım. Şimdi şunu hesapladık. Bir de bu değeri hesapladık. Hangisi küçükse onu seçiyoruz. Ee, şurada da Q all net dediği, yani izin verilen taşıma gücü elli milimetre kabulüyle yirmi beş çarpı N altmış şeklinde hesaplayabiliriz. Genellikle yüzeysel temeller on dokuz milimetre farklı oturmaya ve yirmi beş milimetre toplam oturmaya, radye temeller on dokuz milimetre to-, farklı oturmaya, elli milimetre toplam oturmaya tasarlanmakta. Şimdi burada bir tane örnek çözelim. Bir temel gömülme derinliği iki metre olan suya doygun kil zemin üzerine inşa edilecek on beş on metre boyutlarında bir radye temelin net müsaade edilir taşıma gücü ne olur? C U ve F verilmiş. Bu biraz önce gördüğümüz formülde yerine yazdığımız zaman sadece yerine yazıyoruz. Çarp toplayınca izin verilen taşıma gücü yüz doksan sekiz kilopascal olur şeklinde bir sonuç çıkıyor. Ee, bu sefer S P T darbe sayısına göre bir hesap yapmamız isteniyor. yirmi beş milimetre, e, oturma, izin verilen oturma yirmi beş milimetre. Biraz önce verdiğimiz bu bağıntıdan her iki tarafa da koyduk. Şu şekilde bunu sağlamaz. Küçük olanı alacağız dedik. Yerlerine koyduğumuz zaman, e, ilk kısım, ikinci kısım bu şekilde yüz otuz üçe yüz altmış altı, küçük olan yüz otuz üç, bunu seçtik. Eğer bu mesela atıyorum yüz altmış, yüz yetmiş çıksaydı o zaman büyük olacağı için bunu seçecektik. yüz altmış altı kilopascal sınır. Bir başka, e, temel, yani radye temellerde bahsettiğimiz bir durum var. Yüzen temeller diyoruz. Yüzen temel ne demek arkadaşlar? Yüzen temel, yapı ağırlığı kadar bir zemini kazıp buradan çıkartırsanız ve yerine getirir yapıyı koyarsanız oradaki şu seviyede herhangi bir gerilmede değişiklik olmayacak. Dolayısıyla hiç, yani bu aslında, e, oturmalara karşı falan güzel bir çözüm. Ama tabii yapı ağırlığı kadar bir malzeme, bir derinlikte kazı yapmanız gerektireceği için birkaç bodrum belki yapabilirsiniz, yapınız yüksekse, ağırsa. E, ama buradan çıkan malzeme yerine işte getirip yapıyı koysanız buradaki ağırlık değişmeyeceği için biz buna yüzen temel diyoruz. Oturmayı azaltmak için temel derinliği arttırılır. E, yeteri kadar zemin ağırlığı kadar bir malzeme çıkar-, çıkartılabilir. Böylece kazılan zemin derinliğine eşdeğeri bir artış, e, taşıma gücü gösterir. Burada temele uygulanan net basınç şuydu. Ne olması lazım? Q net küçük eşit Q izin verilir taşıma gücü. Yani taban basıncındaki değer izin verilir taşıma gücünden küçük olacak.
Dolayısıyla sıfır olduğu zaman bu netin buna yüzen temel adını veriyoruz. Ee, kısmi yüzen temel dediğimiz şey de D F'in bundan küçük olması. Güvenlik sayısı suya doygun killerde bu şekilde hesaplanıyor. Yani bu Q izin verilen net taşıma gücü bölü net e, taban basıncı şeklinde hesaplanabilir. Şu yapıdan gelen basınç, bu da çıkarttığımız malzemenin ağırlığı. Örnek olarak bir güvenlik sayısı hesaplayalım yüzen bir temel için. Gömülme derinliği bir elli iki metre, on sekize otuz metre boyutlarında radye temelin üzerindeki yük yüz on bir bin kilonewton. Temel altında suya doygun kil var. Özellikleri verilmiş. Taşıma gücü göçmesine karşı güvenlik sayısını hesaplayınız demiş. Bu şekilde yine beş on dört C U'muz yüz otuz dörttü. bir artı sıfır yüz doksan beş B genişliği on sekiz nokta üç bölü L otuz nokta beş bir artı sıfır dört D F temel derinliği bir elli iki bölü on sekiz nokta üç yazdık. Bölü toplam Q ağırlık bölü alan eksi çıkan zemin. Güvenlik sayısı dört altmış altı. O zaman güvenli bir e, çözüm. Yani üç bize yeter. Belki burada temelin e, derinliğini azaltabilirsiniz. Şimdi radye temellerin yapısal tasarımı dediğimizde iki farklı yöntem kullanılmakta yapısal tasarımda. Bir, bir tanesi rigid temel, rigid yöntem. Rigid yöntemde temel rigid e, kabul ediliyor ve geleneksel ve basit bir yaklaşım. Ama burada tabi donatı sayınız, e, donatı miktarınız artıyor. Temelin altındaki zemin rigid, şey, temel zeminden daha rigid kabul ediliyor. Dolayısıyla betonarme plağın şekil değiştirmelerinin taban basıncında önemsenmeyecek değişimlere, e, değişimler oluşturduğu düşünüyor. Temas taban basıncının büyüklüğü ve dağılımı uygulanan yüklere ve radye ağırlığına bağlı. E, radyenin kesme momentleri hesaplanı daha kolay hesaplanıyor. Radye kalınlığı ve donatı seçiliyor. Zemin türüne göre basınç dağılımı farklı. Bu sebeple radyedeki deformasyonlar, momentler, kesme kuvvetlerinin e, güvenilir hesaplarını vermiyor. Yani Şu şekilde rigid yöntemde plak rigid kabul edildiği için bunu daha önce de göstermiştik benzerini. Basınçlar bu şekilde ya da kum üzerinde böyle, ama bizim basitleştirilmiş yani rigid yöntemde kullandığımız dağılım şu şekilde oluşuyor diyoruz. Bunun yanı sıra yaklaşık esnek yöntem, rigid olmayan yöntem var ki bu biraz daha gerçekçi. Burada e, şekil değişimler taban basınçlarıyla beraber e, taban basınçları dağılımını da göz önünde bulunduruyoruz. Dolayısıyla deformasyonlar ve gerilmeler daha doğru hesaplanıyor. Ancak da biraz daha karmaşık hesabı. Nedir bu? Burada bir yatak katsayısı <clears throat> işin içine giriyor, pardon. Yatak katsayısı yani e, sanki bir yaylı yatak gibi düşünün. Zemini üzerinde yüklediğiniz yerde her yay farklı şekilde değiştiriyor. Neymiş yatak katsayısının tanımı? Taban basıncı bölü <clears throat> oturma. Ve bunun birimi de kilonewton bölü metreküp. Sakın ola ki bunu K S ile gösteriyoruz. Küçük K alt indis S, Z, S soil'den geliyor. Yatak katsayısı. Bunu sakın şeyle karıştırmayın. Birim ağırlık değil bu. Gamma ile falan karıştırmayın. Birim aynı. Ee, yatak katsayısı ne kadar yüksek olursa sizin yatak katsayısının yüksek olması, yüksek bir değer alması donatı miktarınızı azaltacak bir şey durum. Dolayısıyla burada yatak katsayısını hesaplamak gerekiyor. Tek bir yatak katsayısı genellikle programlarda verilir, kullanılır. Aslında her noktada yatak katsayısı farklı olabilir. Burada farklı işte yaklaşık esnek yöntemi farklı yine alt yöntemleri var. Mesela Winkler yönteminde ilk yayları kullanan, yani yay e, kabulünü yapan e, araştırmacının adına ithafen Winkler yöntemi denmiş. Winkler temelli. Burada radyedeki deformasyonlar tamam taban basıncına bağlıdır. Rigid yönteme göre daha gerçekçi. Zemin yük oturma davranışı doğrusal değil. Gerçekte doğrusal değil hakikaten. Yani lineer değil, doğrusal olmayan bir davranış var. Ancak burada K S doğrusal bir fonksiyonla temsil edilmekte. Ee, üniform yüklü radye temelde oluşacak oturma üniform olacak. Yayların tümü eşit olarak sıkışacak. Farklı oturma meydana gelmeyecek. Gerçekte ise oturmalar merkez altında daha büyük olacak. Ya da merkez altında derken yükün daha fazla geldiği, işte örneğin asansör boşluğunun olduğu yerde daha fazla olacak.
Zemin ve radye arasındaki etkileşim tam olarak temsil eden bir K değeri yoktur. Yani şu Winkler yönteminde aslında gerçek davranış bu iken lineer olmayan, kabul edilen, idealize olan bu şekilde. Bu bunun bir e, ne diyelim dezavantajı yöntemi. Bunun yerine yarı e, bağlantı, eşlenik yöntem, eşlenik yöntem pardon bu yarı bağ sonra eşlenik yöntem var. Eşlenik yöntemde de yine yaylar var. Bu sefer yaylar birbirine bağlı şöyle diagonal olarak. Dolayısıyla bu yaydaki deformasyon yandaki bu yaya da etkiyor ya da buradaki deformasyon diğer komşu yaya da etkiyor. Biraz öncekinde sadece düş şey şekildeydi, şu şekildeydi ve her bir yay kendisi oturuyordu. Burada birbirine bağladığınız için birbirleriyle etkileşim halinde. Bir son yöntem e, farklı K S değerlerine sahip eşlenik değer ya da yarı eşlenik yöntem. Burada e, radyeyi üç farklı bölgeye e, bölüyoruz ve ortadaki yay katsayısı işte bir değerse, bir ise, bir birimse B bölgesi bunun bir buçuk katı olacak gibi, C bölgesi de iki katı olacak şekliyle e, katsayıları, radye kat, e, yatak katsayılarını e, düzenliyoruz. Buna göre üç tane ya da dört tane farklı yatak katsayımız oluyor. Dolayısıyla radyede kullanılan donatılar da ona göre daha ekonomik oluyor. Evet, burada bir ara verelim.